Arkadaşlar, Tahmin Sahası adlı YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz gerçekten e, yine bomba gibiyiz. Bomba gibi karşılaşmalarla yine sizlere e, çok güzel tahminlerde, yorumlarda bulunacağız. on altı Haziran'da sizler için seçmiş olduğumuz karşılaşmaları analizli, istatistikli bir şekilde yorumlayıp iddaa tahmininde bulunacağız. Karşılaşmalarımıza geçeceğiz. Fakat karşılaşmalarımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum sizlere. Pandemi sürecinden önce biliyorsunuz e, sizlere yakında çok güzel karşılaşmaların olacağını, paylaşımlarımızın çoğalacağını, e, bültendeki maç sayılarının artacağını söylemiştik ve daha fazla oynayıp daha fazla kazanacağımızı söylemiştik. E, bu hafta da cuma, cumartesi ve pazar günü olmak üzere gerçekten seriye bağladık ve e, güzel bir şekilde kapattık haftayı. E, güzel maçlar yakaladık, güzel oranlar yakaladık. E, bizi takip eden arkadaşlar kazandı. Hem Instagram'dan olmak üzere hem YouTube'dan olmak üzere arkadaşlar. Sizlere vermiş olduğumuz karşılaşmalara inanın e, dersimizmiş gibi oturup çalışıyoruz en ince detayına kadar ve sizlere o şekilde karşılaşmaları sunuyoruz. E, sonuçta bir emek sarf ediyoruz ve bunun karşılığını almak istiyoruz. E, kesinlikle biz zaten biliyorsunuz e, yorumlarımız için, analizlerimiz için, kuponlarımız için sizden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Sizden tek bir isteğimiz var arkadaşlar. O da şu. E, kanalımıza abone olup yorum ve beğenilerle de e, bizlere destek vermeniz. Başka hiçbir beklentimiz yok sizden. Çünkü dediğim gibi sonuçta biz bir emek sarf ediyoruz, zaman harcıyoruz e, ve bu işi gerçekten seviyoruz. Futbolu çok seviyoruz. E, ve dediğimiz gibi hani bir emek harcanıyor. Bunun da karşılığını bu şekilde almak istiyoruz. Ve e, sizlerin de bize destek vereceğinizden hiç ama hiçbir şüphem yok. E, bu hatırlatmayı yapmak istedim sizlere arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Eğer kanalımıza abone olursanız e, paylaşımlarımızdan hemen sonra size bildirim geliyor ve e, videolarımızı hemen o an o, o dakika e, videolarımızı izleyebilirsiniz ve sizlere sunmuş olduğumuz e, karşılaşmalara bahis alabilirsiniz arkadaşlar. Bu detayı da sizlere anlattıktan, bahsettikten sonra on altı Haziran'daki ilk karşılaşmamıza geçmek istiyorum. İlk karşılaşmamız Fenerbahçe Trabzonspor karşılaşması olacak. Ee, çok keyifli geçmesini beklediğimiz bir rövanş karşılaşması. Çok uzun yıllardır süren bir rekabeti var her iki takımın da. Ee, Fenerbahçe için çok daha anlamlı bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bu yıl, bu yılda şampiyonluk yaşayamadı biliyorsunuz. Yaşayamayacak Fenerbahçe takımı ve Türkiye Kupası'nı kazanarak taraftarına armağan etmek isteyecektir bu karşılaşmayı e, ve kupayı.
Maç seyircili olsa çok daha keyifli bir mücadele bizleri bekleyecekti. E, fakat pandemiden dolayı bu karşılaşmada seyircisiz olarak oynanacak. Ev sahibi ekipte e, Max Kruse sakat, Ozan Tufan cezalı. Trabzonspor'da ise Sosa şüpheli, yani oynayacağı tam olarak belli değil. Guilherme ise cezalı. E, bu iki isim gerçekten Trabzonspor adına önemli iki isim. E, Trabzonspor'un ilk hedefi biliyorsunuz lig şampiyonluğu. Fakat bu maçı da kolay kolay bırakacağını zannetmiyorum. E, hücumsal anlamda bu sene ligde en keyif veren takım e, bana göre Trabzonspor. Çok iyi ayaklara, yeteneklere sahipler. E, baktığımız zaman aralarındaki e, son sekiz maçın hepsinde karşılıklı gol var e, gelmiş arkadaşlar bu iki takımın arasında. E, her iki takımdan da gol bekliyoruz biz. Karşılıklı gol var oranına baktığımız zaman e, bu arada iddaanın <clears throat> her iki takıma da vermiş olduğu seçenekleri de söyleyelim. E, Fenerbahçe'ye bir doksan vermiş. Beraberliğe üç on, Trabzonspor'a iki seksen, alta e, iki buçuk alta iki nokta sıfır beş, üstte bir kırk beş, karşılıklı gol vara bir kırk, karşılıklı gol yoka e, iki yirmi vermiş. Biz burada karşılıklı gol var seçeneğini sizlere sunacağız. bir kırk gibi bir oranı var. E, ayrıyetten ben e, bu karşılaşmada bol pozisyon ve bol korner bekliyorum açıkçası. E, korner seçeneklerine geldiğimiz zaman ise e, en alt barem sekiz buçuk korner bir yirmi beş oranı var. Ben burada bu oranı oynamanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Fakat e, dokuz buçuk kornerin oranı bir elli beş gayet güzel. Değerlendirebilirsiniz bu seçeneği arkadaşlar. Bu karşılaşmaya geçtikten sonra Mönchengladbach Wolfsburg karşılaşmasını sizlere yorumlayıp iddaa tahmininde bulunacağım. Evet, e, ev sahibi ekip son dört maçta sadece bir galibiyet alabildi. E, Bayern karşısında, Bayern Münih karşısında iyi oynamalarına rağmen iki bir kaybettiler. Konuk takım ise Freiburg karşısında iki sıfır geriye düşmesine rağmen beraberliği yakaladı ve puan çıkarmayı başardı. E, son dört maçtan yedi puan çıkartarak Avrupa Ligi hattına girdi deplasman ekibi. E, Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Gladbach ile altıncı sırada bitirme mücadelesi veren e, Wolfsburg karşı, e, takımı e, sahaya üç puan için çıkacak. E, başka bir, bir şey düşündüklerini zannetmiyorum. Aralarındaki son beş maç e, üst bitmiş. Bu karşılaşma için tercihim arkadaşlar iki buçuk üst olacak. bir kırk sekiz gibi bir oranı var. Gayet güzel bir oran. Değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda ben bu maçta da e, korner çıkacağını düşünüyorum. Açıkçası e, sekiz buçuk kornerin oranı e, daha iyi gibi. Yani korner de olur. sekiz buçuk korner de geleceğini düşünüyorum. Oranı da gayet güzel arkadaşlar. bir kırk iki. iki buçuk üstün ve e, kornerin geleceğini düşünüyorum. E, Bu şekilde karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz siz de. Yine de e, analizlerinizi siz de yapın arkadaşlar. Değerlendirmelerinizi yapın. E, siz de çalışmalarınızı yapın. Ona göre bir karar verin arkadaşlar. Bu iki maçın haricinde e, yarın Instagram sayfamızdan da e, başka maçlara oynayacağız arkadaşlar. E, diğer oynamış olduğumuz karşılaşmaları, kuponlarımızı Instagram hesabımızdan da görebilirsiniz. Tahmin sahası yazarak sayfamızı takip edip kuponlarımızı görebilirsiniz. Ee, dediğimiz gibi Instagram hesabımızdan bizi takip etmeniz de çok önemli. Çünkü e, canlı kuponlarımızı oynayıp Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Ee, Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. on altı Haziran e, Salı günü ile alakalı e, seçmiş olduğumuz karşılaşmalar bu şekildeydi arkadaşlar. E, tek maç olarak veya ikili kombin olarak değerlendirebilirsiniz. Bizim aklımıza yatan e, en güzel iki karşılaşma bu şekildeydi. Biz kuponlarımızda bu karşılaşmalara yer vereceğiz. Dilerseniz siz de yer verebilirsiniz kuponlarınızda bu karşılaşmalara. YouTube kanalımıza abone olup yorum yapıp beğeni de atarsanız bizi çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese buradan bol şanslar diliyoruz.